Selamun aleyküm canlar. Bu haftaki sohbetimiz Allah için kardeşlik edinenin derecesi. Evet, Said bin Keysan Makburi Hazretleri tabiinin hadis alimlerindendir. Hazreti Ayşe, Ebu Hureyre, Sa'd bin Ebu Vakkas, Ümmü Seleme, Abdullah bin Ömer, Ebu Said el-Hudri, Enes bin Malik radıyallahu anhum gibi sahabilerden hadis rivayet etti. Hicri takvime göre 125 yılında, miladi takvime göre 743 tarihinde Medine'de vefat etti. Bildirdiği hadis-i şeriflerden bazıları şöyle. Eğer ümmetimden Allah'tan başkasını dost edinseydim, Ebu Kuhafe'nin oğlunu yani Ebu Bekir'i dost edinirdim. Ancak o din kardeşim ve hicret esnasında mağaradaki arkadaşımdır. İmanı en kuvvetli olanınız, ahlakı en güzel ve zevcesine karşı en yumuşak olanınızdır. Allahu Teala'nın farzlardan sonra en çok sevdiği iş bir mümini sevindirmektir. Bir kimse bir vakit namazı kasten terk ederse onun cezası cehennemde 80 hukbe miktarı yanmaktır. Yani bazı alimlere göre 80.000 sene yanmaktır denilmiştir. Bir namaz için kasten terk etmek. Ümmetimden bir kısmı kabirlerinden maymun ve hınzır şeklinde kalkacaklardır. Hınzır yani Domuz olsa gerek. Bunlar Allahu Teala'ya isyan edenlerin arasına karışanlar, onlarla beraber yiyip içenlerdir. Çok acı olsa da hakkı söyleyiniz. Her peygamberin bir duası vardır. İnşallah ben duamı kıyamet günü ümmetime şefaat için saklamak istiyorum. Dünya tatlı ve çekicidir. Kim helalinden kazanırsa Allahu Teala malına ve kazancına bereket verir. Nefsinin arzularına uyup ahiretini ihmal eden birçok kimseler için kıyamet gününde ateşten başka bir şey yoktur. Kendisine yumuşaklık verilen kimseye dünya ve ahiret iyilikleri verilmiştir. Mescit yanında bulunanın namazını mescitte kılması lazımdır. Ezanı işitip de camide cemaata gitmemek münafıklıktır. Salatından bir şeyi unutan, yani namazından diyor bir şeyi unutan iki secde daha yapsın. Yani sehü secdesi dediğimiz secdeyi yapsın. Ahir zamanda ümmetimin erkeklerini avret yerleri örtülü olarak da hamama gitmeleri haram olur. Çünkü orada avret mahalleri açık olanlar da bulunur. Avret yerlerini açanlara ve başkasının avret yerine bakanlara Allah lanet eylesin. Göbekle diz kapağı arası avrettir. Bana çok selavat getirenin dertleri gider, günahları affolur. Söyleyeceğini unutan hatırlamak için bana salatu selam getirsin. Fasık övüldüğü zaman Allahu Teala gazaplanır. Allah için kardeşlik edinen kimseye Allahu Teala cennette hiçbir ameli ile ulaşamayacağı yüksek dereceye kendisini yükseltir.
Allahu Teala Allah için kardeşlik edinen kimseye Allahu Teala cennette hiçbir ameli ile ulaşamayacağı yüksek dereceye kendisini yükseltir. Her kim Allah için bir dost edinirse Allahu Teala onun için cennette yeni bir derece, yani makam yaratır. Evet, bu okuduğumuz hadis-i şeriflerde umarım ki siz de bu Allah için kardeşliğin önemini fark etmişsinizdir. Allah için yapılan kardeşlik karlı bir iştir. İnsan zarar görmez. İnsan kendini emniyette hisseder. Güvendiği birilerinin olduğunu fark eder. Ve tabii bunun karşılığında Cenab-ı Allah'ın katında derece, makamı artar. Rabbim Allah için kardeşlik edinenlerden eylesin inşallah. Cümlemizi inşallah.
Yüce Rabbim, Yüce Rabbim, sen bağışla kullarını. Yüce Rabbim, Yüce Rabbim, sen bağışla kullarını. Belki onlar bilmiyor, günahları hep işliyor. Belki onlar bilmiyor, günahları işliyor. Rahman Rahim sensin Allah. Bağışlamayı seven Allah. Rahman Rahim olan Allah. Bağışlamayı seven Allah. Sen kullarını bağışla, belki onlar bilmiyor. Sen kullarını bağışla, belki onlar.